Gün ortası devam ediyor sevgili izleyiciler. Değerli bir konuğumuz yine bizlerle birlikte Emekli Tuğgeneral Sayın Namık Kemal Çalışkan bizlerle birlikte. Sayın Çalışkan, hoş geldiniz gün ortasına.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun efendim. Evet, koronavirüsle mücadele ediyoruz. Zor bir süreç. Bakalım ne kadar sürecek ama şu nokta çok önemli. 2 gün sonra 23 Nisan ve bağımsızlığımızın, bu mücadelemizin 100. yılını kutlayacağız. İşte bu mücadele içinde meclisimiz kuruldu. Şimdi 23 Nisan'ın önemini sizden dinleyelim mi?
Efendim 23 Nisan tabii Cumhuriyetimizin gerçekten fiili olarak kurulduğu tarihtir.
Evet.
23 Nisan bayram olarak Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak ifade edilmesine rağmen aslında milli iradenin tecellisinin, millet iradesinin padişahlık sisteminden millete alındığının tarihidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşu aslında Cumhuriyet'in fiilen kurulduğu tarih olarak algılanmak gerekir. İçinde bulunduğumuz büyük mücadele dönemi, şu anda bütün küresel çapta maruz kaldığımız korona salgınıyla nasıl mücadele ediliyor ise o yıllarda da yedi düvel denen dönemin emperyalistlerine karşı vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı adına yola çıkan Mustafa Kemal ve arkadaşlarının milletimizle beraber gerçekleştirdiği büyük bir gün. O gün ümmetten millet olmaya, kul olmaktan yurttaş olmaya doğru yönelişin başlangıç tarihidir. Hatta milli ve manevi değerlerimizi temel alan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluş günündeki o bütün millette var olan ruh, heyecan birlikteliği, Kurtuluş Savaşımızın sevk ve idaresinde en önemli görevi de üstlenmiştir. Onun içindir ki Türkiye Büyük Millet Meclisi bizler için çok önemlidir ve millet iradesinin tecelli ettiği milli iradenin kayıtsız şartsız millete ait olduğunun ifade edildiği çok önemli bir gündür.
Şimdi
biz bu günü kurul
lütfen
Efendim,
Dinliyorum ben sizi, lütfen devam edin.
Efendim bugünün önemi milli egemenliğimizin padişahtan millete devredildiğinin tescilinin yapıldığı ama bunun gerçekte o günün koşulları içerisinde tam olarak açıklanmadığı, padişahı ve hilafeti korumayı da içeren sorumlulukların taşındığının tebliğ edildiği bir dönemdir. O dönem kurtuluş mücadelesinde bir eksiklik, milli birlik ve beraberlikte güç birliği oluştururken eksiklikler olmasın diye vakti zamanı gelince açıklanacak olan Cumhuriyet'in kuruluşuna giden en önemli başlangıç tarihidir. Bunu hepimizin böyle kavraması, anlaması gerekir. Sadece çocuklarımıza atfedilerek çocuk bayramı olarak da kutlanması, hani 19 Mayıs'ın gençliğe atfedilen bir bayram olarak Mustafa Kemal Atatürk'ün Anadolu'ya adım attığı gün gibi gelecek kuşaklarımıza emanet edilmesinin bir önemli işaretidir, emaresidir. Biz bu ulusal egemenlik ve çocuk bayramını her iki kavramı da en üst düzeyde içselleştirerek kutlayan kuşaklar olmalıyız. Bizler Atatürk'ün evlatları, torunları olarak o kuşak tarafından bizlere devredilen bu mirasın vazgeçilmez ve her türlü risk ve tehditlere, tehlikelere karşı korunması ve kullanması için görev üstlenen millet fertleriyiz. Şu içinde bulunduğumuz dönemde bizim bu bayram gününün 100. yılını zor koşullar altında olsa korumakla ilgili irademizde milli birlik ve beraberliği en üst düzeyde göstermemiz gereken bir süreç yaşanmakta. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımızın konuyla ilgili 23 Nisan 2020 günü saat 21'de yapılacak olan bu Balkonlarımızdan, pencerelerimizden katılacağımız İstiklal Marşı'nı hep birlikte okuma heyecan ve coşkumuzu değişik saatlerde yapmanın da gereğinin olmadığına inanıyoruz. Tabii ki başlangıçta Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız açıklamadan önce bu saat belirlenmişti. İki ayrı başlangıç saatinde değil de Meclis Başkanımız tarafından açıklanan saat üzerinde buluşulmasının uygun olacağını kıymetlendiriyoruz. Bizler Türkiye Emekli Subaylar Derneği yönetim ve kadrolarıyla üyelerimiz olarak saat 21'de icra edilecek İstiklal Marşı'nı okuma etkinliğine bütün milletçe katılmanın daha uygun ve yararlı olacağı inancını taşımaktayız. İçinde bulunduğumuz korona virüsünün yaşandığı mücadele ortamında özellikle sağlık ordumuzun mensuplarının hepsinin verdiği olağanüstü mücadeleyi kutsuyoruz, onları kutluyoruz ve onlara karşı şükran ve minnetlerimizi ifade ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan beri kurduğu bütün kurumların gücünü de gösterdiğine inandığımız ve özellikle Bilim Kurulu üyesi Ateş Kara profesörümüzün açıkça üstüne basa basa vurguladığı gibi Cumhuriyet'in kurduğu kurumlar ve bugüne kadar ki edinilmiş olan kazanımlar bizim bu virüs salgınıyla mücadeledeki en büyük güç kaynağımız. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu cumhuriyeti kurarken ortaya koyduğu temel ilke ve değerlerle ilgili edinilmiş bütün kazanımların, müktesebatımızın kıymetini, değerini bilerek
Evet, evet.
ve bunların korunması, geliştirilmesine ilişkin sorumluluklarımızın gereğini bilinçli Cumhuriyet yurttaşları olarak yerine getirerek bizden sonraki kuşaklara daha yaşanır bir dünya ve daha yaşanır bir Türkiye Cumhuriyeti bırakma sorumluluğunun hepimizin omuzlarında olduğunu vurgulamak isterim.
Sayın Çalışkan.
Onun için buyurun efendim.
Sayın Çalışkan, şimdi süremizin sonuna geliyoruz. Siz benim sormak istediğim soruları zaten çok güzel yanıtladınız. Açıklamalarınız çok güzeldi. Birlik çağrısı yaptınız, milli mücadeleden bahsettiniz ve çok güzel değerlerimizden bahsettiniz ve 21'de siz de yine 23 Nisan'da balkonda İstiklal Marşı'nda olacağınızı ve bu çağrıya farklı saatlerde uygulamak isteyenlere de gerek olmadığını belirttiniz. Ama benim bir sorum daha olacak size çünkü süremiz çok kısıtlı. Sayın Çalışkan, şimdi bu zaman içerisinde o kadar çok şeyle uğraşıyoruz ki aslında mücadele veriyoruz.
Buyurun efendim.
En önemlisi doğru haber. Panik virüsünü engellemek, sosyal virüs, bunlara çok dikkat ediyoruz biz de haberlerimizde ve yine sahadayız, çalışmaya devam ediyoruz sağlık çalışanlarımızla birlikte. Ulusal kanalında bir dayanışma çağrısı var. Siz bu çağrı ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Ulusal kanalın Türk medyası içerisindeki işlevlerinin, özel konumunun, kamuoyunun ve halkımızın doğru haber ve bilgilerle bilgilendirilmesine yönelik yaptığı yayınların önem ve değerinin farkında olarak biz de ulusal kanalın bu konudaki ciddi yayıncılık ilkeleri, milli hak ve menfaatlerimizin korunmasına ilişkin duyarlılıkları, kamuoyundaki yaratılması gereken doğru algıların oluşturulmasındaki katkıları nedeniyle çok önemsiyoruz ve yandaşlık, karşıtlık ikileminin dışında uzun vadeli hak ve menfaatlerin tesisi adına çok değerli buluyoruz bu çabayı ve bu çabaya katılınmasının, ulusal kanalın varlığının sürdürülmesinin hepimizin üzerine düşen bu küçücük katkılarla sağlanmasında yarar görüyoruz. Hepinize bu yayıncılık çabalarınız içerisinde şükranlarımızı ifade ediyor. Başarılarınızın devamını diliyoruz efendim.
Çok teşekkür ediyoruz. Emekli Tuğgeneral Sayın Namık Kemal Çalışkan gün ortasında bizlerle birlikte oldu sevgili izleyiciler.